Arkadaşlar burası Kastamonu'nun İnebolu ilçesine bağlı bir köy. İsmi Cıhna. Görüyorsunuz manzarasını. Mükemmel.
Babayı yakalayalım şimdi.
Şuradaki ev bizim evimiz. Buraya gezmeye geldik. Burada benim evlat. Beni kovalıyor.
Yakaladık.
Hanım.
Yakaladım.
<laughs> Şimdi benden kaçıyorlar. Beni ebelediler. İşte burada doğa manzarası.
Hani?
Size de göstereyim bakın arkadaşlar. Eşsiz manzara.
Hani şimdi yakalayamam.
İnsan gelince böyle oksijen böyle doluyor içine. Doluyor.
Adı geç.
Görüyorsunuz olabildiğince yeşillik. Yani İstanbul'dan kaçtık buralara geldik ve değdi.
Can buraya girebilir miyiz?
Gir. Kaçtık derken tabii sadece tatil için geldik. Bu sene dedik tatilimizi memleketimize gidelim. Eşim ve çocuğum çok sevdi. Çocuğum ilk defa geliyor. Eşimin de ikinci gelişi. İşte görüyorsunuz arkadaşlar doğal güzellikler. Bakın. Evi de yeni yaptılar. O yüzden hala biraz eksikleri var. Onları tamamlıyorlar. Babamlar. Ben de size dedim o esnada biraz gezdireyim sizi, bahçemizi, manzaramızı göstereyim dedim.
Bana çiçek mi verdin?
Görüyorsunuz şuraya bakın ya, film karesi gibi ya. Gayet hoş.
Evet, şurada bir adet çeken koca görüyoruz. Kocam da kocam.
Sen de beni mi çekiyorsun?
Evet.
<laughs>
Evet, şurası evimiz.
Evet arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Siz de izledikçe belki içiniz biraz huzur olur, mutluluk olur. Bakın şöyle biraz da geniş açı yapayım size. Şu manzaraya bakar mısınız ya? Kartpostal gibi, kartpostal. Neyse kendinize iyi bakın. Böyle kısa bir video çekeyim dedim size. Görüşmek üzere.
Suyunu çeksin de. Köylerde böyle yemek yapıyorduk. Ne lezzetli olur.
Ne olacak bu? Ne yemeği yapacaksın? Haşlama gibi mi?
Bu mu? Haşlama gibi yavrum ha.
Aras nerede?
Evin içinde mi?
Kazan kaynıyor. <laughs>
Arkadaşlar bu da evin önünden görünümü görüyorsunuz. Bacasından tüten dumanı. Şuraya bak. Evet arkadaşlar burası da evin bahçesinin devamı.
Oo işte dedim daha sahil kısmını göstermedim.
Şöyle göstereyim.
Oraya da yarın da orayı göstereceğim size.
Bakın. Ya böyle video parça parça oldu ama yapacak bir şey yok.
Ha?
Ben de sizle beraber keşfediyorum açıkçası. Ben de ilk defa geldim sayılır.
Akşam on ikide biniyor Gebze Otogarı'ndan, sabah sekizde burada. Alırız burada sekizde. bin iki yüz lira geliş, bin iki yüz.